Seni yaramaz seni. Neden sen yatağımızı mahvettin? Çamurlu bahçede gezmiş ayaklarıyla Efe Bey. Suç ortağı da yanında bu. İkisi yatağa çıkmışlar. Bu ayının pati izleri ele verdi bunu. Yoksa kim suçlu diyecektik. Bu mu suçlu, bu mu? Zaten suçlu olan belli oluyor bakın. Suçlu olan tipten belli oluyor. Bu suçlu. Hı. Bak patilere bak, çamur içinde. Şş, sana söylüyoruz, bırak şimdi kaşınma numaralarını. Bak öteki gitti yatağa yattı bak. Bu da suçunu biliyor. Bak. Sen? He? Seni gidi seni şam şeytanı. Sen ayartıyorsun zaten. Bugün bu arkadaşlar aşıya gitti. Aşı oldu. Veteriner Sertan abisi boynundaki tasmayı hediye etmiş ona. Çok uslu durdu diye. Çok uslu durdu bu. Hı. Seni bidik seni. Yaramaz bidik seni. Bak kendi ayağını ısırıyor. Nasıl yaramazlık yapacağını bilmiyor. Kendi ayağını ısırıyor. Şşt. Hey. Parmak çocuk. Parmak çocuk seni. Parmak çocuk bak. Parmak. Ha. Parmak çocuk. Seni Efe seni. Sen neden yaramazlık yaptın bakayım? Hı? Hı. Bak şimdi bidikle uğraşacak. Hı. Herkesle uğraşıyor. Ama bidik var ya, sana bir tırmık atarsa görürsün. Gel bidik al. Hmm, ayıcık sen. Al. Al bakalım. Al. Her olayın içerisine girmek istiyorsun. Bücür seni. Hı. Senin dersini bidik verecek. Gel bidik. Pis, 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 pis. Gel bidik. Hı.
Oğlum öp, öp babayı, öp öp. Aferin, en çok beni seviyor bu. Bu en çok beni seviyor, ben de en çok onu seviyorum. Gel bir de pis, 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 pis. Bak, bak kıskanca bak bak. Kıskanç. Kıskanca bak. Bak Efe'nin salyalarını yalıyor ya. Efe bu nasıl bir yaramazlık ya? Nereden geldi diyor şimdi Efe. Ha bak bak kıskanıyor beni. Aferin benim oğlum. Ben en çok seni seviyorum. En çok seni seviyorum. En birinci seni seviyorum Efe. Bunu da ikinci seviyorum. Bak bugün tasma taktılar buna. Aşıya gitti. Veteriner Sertan abisi hediye olarak bunu vermiş ona. Uslu durdu diye. Efe. Hı. Hı.